İlk düdük çaldı, maç başladı. Keyifli seyirler diliyoruz. İzzet, onun pası boşluğa. Kontrol eden Tayfun. Tayfun bıraktı. Verkaç'ta başarı var. Tayfun ortayı yaptı en arkaya doğru Ali Yavuz, topun gelişine şut dışarıya. Ali Yavuz Kol. Çok etkili geldi Adana Demirspor. Akrobatik bir vuruş dışarı gitti. Ali Şaşal Vural. Eliyle kurdu oyunu. Sol kanattan Uğur Çiftçi ile çıkıyor şimdi Sivasspor. Uğur Çiftçi. Onun pası Rodriguez'e. Gene Rodriguez. Uğur koşuya devam etti. Rodriguez çalımı attı. İkinci hareketi denedi Rodriguez. Ayakta kaldı. Pas. Efkan havalandırdı. Rey Manaj çaprazda. Manaj kaleciyi geçti. Şut ve gol! Sahnede yine o var. Rey Manaj. Savunma arkasına pas. Rey Manaj Vedat'ı geçti. Golü attı. Sivasspor 1-0 önde. Adana Demirspor karşısında. İşte Rodriguez. Burada attı çalımları. Bu pozisyonla ilgili Adana Demirsporlu oyuncuların itirazları var. Bir faul beklentisi var. Bu pas. Manaj çok soğukkanlı. Kaleciyi geçti, golü attı. Efkan. Efkan'dan pas sol kanada. Uğur Çiftçi. Yine sol kanadı kullanıyor Sivasspor. Uğur sağ ayağıyla yaptı orta içeriye. Bekir'e doğru. Bekir kafayla indirdi. Manaj kontrol. Rodriguez. Manaj dokundu, 2-0 oldu. O kalabalığın arasında son dokunan Rey Manaj farkı ikiye çıkartıyor 17. dakikada. Arka arkaya goller. Net Global Sivasspor'dan ve Rey Manaj'dan. Yine sol kanattan gelişen atak. Uğur Çiftçi böyle yaptı ortayı. Bekir fizik avantajını kullandı. Kafayla indirdi. Rodriguez dokunan Manaj. Maestro. İki oyuncu arasından çıktı İzzet. İki kişi daha geldi İzzet yerde. Hakem yakındı pozisyona, faul.
Haris ise sarı kart. İşaret geldi. Salih geldi topun üzerine. Onun vuruşu harika bir gol. Süper bir gol attı frikikten. Aradaki farkı bire indirdi. Mükemmel gol. 35. dakikada Adana Demirspor Sivasspor deplasmanında farkı bire indiriyor. İşte gol. Böyle geldi topun üzerine. Salih Kavrazlı çok güzel vurdu. Barajın üzerinden fileleri görmeyi başardı. Rey Manaj havalandırdı. Rodriguez karşı karşıya. Garry Rodrigues çekmek istedi. Burhan Ersoy. Efkan. Efkan'dan Bekir'e doğru çok güzel bir pas. Bekir indirdi topu, aldı önüne. Girdi ceza sahasına, çaprazda Bekir getirdi. Çevirdi. Rodriguez bekledi. Rodriguez attı. Garry Rodrigues. 3-1 yaptı skoru. Bir anda Efkan'la başlayan hücum. Sağ kanatta Bekir çevirdi. Rodriguez'in golü geldi. İkinci yarıya golle başlıyor Sivasspor. Adana Demirspor'da bu pozisyonda 3 oyuncu anlaşamadı. Hemen boşluğa pas. Bekir böyle taşıdı, çevirdi. Rodriguez kontrol bekledi, çok rahat attı golü. Mutusami'den Rey Manaj'a, Rey Manaj girdi ceza sahasına. Rey Manaj çalımları attı. Rey Manaj yerde. Oyunu durduruyor hakem Endrek Duruş, kart gelecek. Hakemi aldatmaya yönelik hareketi nedeniyle Rey Manaj'a. Sarı kart Rey Manaj. Efkan. Efkan iki oyuncu arasından bu kez pası vermeyi başardı Rey Manaj'a. Tek başına Manaj. Bıraktı Bekir'in önüne. Bekir çaprazda. Bekir topun dibine girdi, golü attı. Bekir Böke. Rey Manaj'ın asistinde Sivasspor'un dördüncü golünü atıyor. 68. dakikada işte Efkan. Burhan'ı çekti üzerine. Bu pası verdi Rey Manaj'a. Tek başına gitti Manaj. 3 oyuncu onun peşindeydi. Bekir topun dibine girdi. Skoru 4-1 yaptı. Yerden pas Harisis'e gitti.
Rey Manaj Efkan'ı hareketlendirdi. Efkan gole gidiyor karşı karşıya. Efkan vurdu, 5-1. Efkan Bekiroğlu 5-1 yaptı skoru. Rey Manaj'dan Efkan Bekiroğlu. O da ilk golün asistini yapmıştı Rey Manaj'a. Burada roller değişti ve Efkan Bekiroğlu kaleciyle karşı karşıya. 5. gol Efkan'dan. Rey Manaj sıyrıldı rakibinden. Rey Manaj çevirdi içeriye. Mutlu Sami bomboş. Çok müsait pozisyon. Top dışarıya gitti. Mutlu Sami yine Rey Manaj'a gönderdi. Rey Manaj göz kontrol önüne aldı. Rey Manaj yerde kaldı. Karar penaltı ama offside. Hakem penaltı noktasını gösterdi. Ardından bayrak kalktı, offside. Maestro indirdi ve son düdük geliyor değerli futbol severler. Net Global Sivasspor 5, Adana Demirspor 1 maçın skoru.